Herkese merhaba, ben Game Garaj ve Garaj Online'dan Boğaç. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Asus markasının oluşturmuş olduğu R O G G on D K model oyuncu sisteminin tasarım, donanım özellikleri, oyun içi performansı ve render performansına hep beraber göz atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Kasa tasarımıyla başlıyoruz. Sistemde kullanılan kasa modelini incelediğimizde dört yüz yirmi sekiz milimetre yüksekliğinde, yüz seksen milimetre genişlikte, dört yüz otuz milimetre derinliğe sahip metal gri bir rengi olan, üzerinde şık bir R G B aydınlatmayla beraber R O G logosuna sahip olan bir kasa yapısı görmekteyiz. Kasanın üst kısmına baktığımızda ise bir adet combo jack girişi, iki adet U S B üç nokta iki ve güç tuşu bulunmakta. Kasanın arka kısmını incelediğimizde ise dört adet U S B üç nokta iki Gen bir, iki adet U S B üç nokta iki Gen iki, bir adet Ethernet portu, bir adet H D M I, bir adet V G A ile D V I girişi bulunmakta. Yine arka kısımda ses giriş çıkış portlarını da kasanın arkasında görmekteyiz. Son olarak ise kasanın içerisinde beş yüz watt seksen plus Gold sertifikalı bir güç kaynağı bulunuyor. Bu güç kaynağı sistem bileşenlerini çok rahat bir şekilde besleyen bir yapıya sahip. Sırada ise donanım özellikleri var. Asus R O G G on D K modelinde hem Ryzen beş beş bin altı yüz X hem de Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X kullanılmakta. Bu iki model stoklarımızda mevcut. Bugün inceleyeceğimiz modelde ise Ryzen beş beş bin altı yüz X bulunuyor. Orta üst segmentte olan Ryzen beş beş bin altı yüz X altı çekirdekli ve on altı izlekli yapıda bizleri karşılıyor. yedi nanometre FinFET teknolojisiyle oluşturulan bu işlemcinin otuz iki megabayt L üç ön belleği bulunuyor. Bütün oyun gereksinimlerini rahat bir şekilde karşılayabileceğiniz gibi tasarım ve endüstriyel işlerinizi de çok rahat bir şekilde bu sistemde, bu işlemciyle beraber yapabileceksiniz. İşlemcinin sistem içerisindeki performansına ve sıcaklık değerlerine hem benchmark testlerinde hem de oyun testlerinde hep beraber göz atacağız. Sistemde kullanılan anakart modelini incelediğimizde ise Asus markasına ait B beş yüz elli chipsetli bir anakart modeli kullanılmış durumda. Anakart üzerinde dört adet RAM slotu bulunduğunu görmekteyiz. Bununla beraber iki adet M iki slotu ve dört adet SATA bağlantısı da anakartın üzerinde mevcut durumda. Bu girişler sayesinde sisteminize RAM ve depolama olarak yükseltmeler sağlayabilirsiniz. Ayrıca anakart üzerinde Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta iki desteği de bulunmakta. Wi-Fi altı ile beraber adeta kabloyla bağlanıyormuşçasına hızlı bir internet bağlantısı sağlayabilir.
Bluetooth beş nokta iki versiyonu ile beraber düşük gecikmelerle kablosuz cihazlarınızı sisteminize eşleyebilir, bağlayabilirsiniz. Sistemin soğutma kısmına baktığımızda ise işlemci üzerinde Asus burada bir stok fan kullanmış. Stok fanla beraber sistemin içerisinde bir adet egzoz fan da bulunuyor. Bu egzoz fan sıcaklık değerlerine göre otomatik olarak çalışabiliyor. Ayrıca Armoury Crate üzerinden fan ayarlaması da yapabiliyorsunuz. Armoury Crate Asus'un oluşturmuş olduğu bir yazılım. Ekran kartına geldiğimizde ise oyuncuların en çok dikkatini çekeceği yer bu kısım oluyor genellikle. Asus burada tek fanlı bir yapıda olan R T X üç bin altmış model ekran kartını sisteme konumlandırmış durumda. on iki gigabaytlık yüz doksan iki bit değerine sahip ve G D D R altı belleklere sahip olan bu ekran kartıyla beraber Full H D çözünürlük ve iki K çözünürlükte bütün oyunlarınızı rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Kartın R T X ve D L S S teknolojisine sahip olması artı bir özellik. Bu teknolojiler sayesinde yüksek grafiklerde yüksek F P S değerleri Full H D ve iki K çözünürlükte rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ekran kartının sistem içerisindeki performansına oyun içi ve render testlerimizde tekrardan bakacağız. Burada hem F P S değerlerini hem de sıcaklık değerlerini beraber gözlemlemiş olacağız. Sistemde kullanılan belleğe yani RAM'e baktığımızda ise Asus burada on altı gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz değerine sahip D D R dört bir RAM kullanmakta. Bu RAM çift kanal değil arkadaşlar, tek kanal ve üzerinde bir soğutucu blok bulunmuyor. Depolama kısmında ise stoklarımızda bulunan G on D K model sistemin içerisinde Western Digital markasına ait bir terabayt boyutunda S N beş yüz otuz model M iki S S D kullanılmış durumda. iki bin dört yüz megabayt bölü saniye okuma, bin dokuz yüz elli megabayt bölü saniye yazma değerine sahip olan bu S S D'nin tekrardan testlerle beraber okuma yazma hızına hep beraber bakacağız. Cihazın RAM ve depolama kısmını Game Garage nokta com üzerinde stoklarda bulunan parçalarla beraber özelleştirebilir, yükseltmeler sağlayabilirsiniz. Ayrıca ürünü garajonline nokta com nokta tr üzerinden direkt olarak hazır bir şekilde satın alabilirsiniz. Sırada ise benchmark testlerimiz var. Benchmark testine geçmeden önce daha önceden bahsetmiş olduğumuz Asus'un oluşturmuş olduğu Armoury Crate programına göz atacağız. Bu yazılım sayesinde işlemci sıcaklığınızı kontrol edebilir, bellek ve depolamanızın ne kadar kullanıldığına göz atabilir, fan hızı ayarlamaları yapabilir. Bunun haricinde de performans profilleri oluşturabilirsiniz. Dengeli turbo gibi profiller Asus Armoury Crate'in içerisinde mevcut. Aynı zamanda Aura Sync sayesinde kasanın üzerinde bulunan R G B aydınlatmayı efektler yardımıyla değiştirebilir, parlaklığını azaltıp çoğaltabilirsiniz. İlk testimiz Cinebench R yirmi üç testi.
Bu test sayesinde Ryzen beş beş bin altı yüz X'in çoklu çekirdek performansı ve tekli çekirdek performansına hep beraber göz atacağız. Cinebench R yirmi üç bize genel bir skor ve sıralama verecek. Hazırsanız çoklu çekirdek testiyle başlıyoruz. Cinebench R yirmi üç testimizde multicore yani çoklu çekirdek testimiz sonlanmış durumda. Programın bizlere vermiş olduğu puanlama bin dört yüz yirmi dört. Bu puanlama ile beraber Ryzen beş beş bin altı yüz X testin dördüncü sırasına yerleşiyor. Hemen altında i dokuz dokuz bin sekiz yüz H, hemen üstünde ise Ryzen Threadripper bin dokuz yüz elli X işlemci bulunmakta. Sırada ise tekli çekirdek testimiz var. Hazırsanız başlıyoruz. Cinebench R yirmi üç programında single core yani tekli çekirdek performansımız sonuçlanmış durumda. Programın bizlere vermiş olduğu skor bin dört yüz yetmiş altı. Bu skor ile beraber testin ikinci sırasına Ryzen beş beş bin altı yüz X yerleşiyor. Birinci sırada i yedi on bir bin altı yüz elli yedi G yirmi sekiz watt. Hemen altında ise Intel Core i yedi on bir bin altı yüz elli yedi G on beş watt bulunmakta. Bu test ile beraber tekli ve çoklu çekirdek performansının güzel bir sonuç aldığını belirtebiliriz. Sırada ise üç D Mark'ın Time Spy testi var. Bu test ile beraber cihazın içerisinde bulunan R T X üç bin altmışı zorlayacağız ve genel skoruna bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. üç D Mark Time Spy testimiz sonuçlanmış durumda. Programın bizlere vermiş olduğu skor sekiz bin iki yüz yetmiş sekiz. Bu skor ile beraber Battlefield beş oyununda bin dört yüz kırk p'de seksen beş ve üzeri F P S alabileceğimizi Time Spy bizlere bildirmiş durumda. Test sırasındaki sıcaklık değerlerine baktığımızda ise işlemci sıcaklığı maksimum seksen bir derece, ekran kartı sıcaklığı ise maksimum yetmiş sekiz dereceye ulaşmış durumda. Stok fan ve tek fanlı üç bin altmışa göre gayet başarılı sıcaklık değerleri aldığımızı söyleyebiliriz. Bu sistemle beraber rahat bir şekilde oyun ve endüstriyel işlerinizi kolaylıkla yapabileceğinizi bu test sonucunda da görmüş olduk. Sırada ise Crystal Disk Mark testimiz var. Bu test ile beraber Western Digital markasına ait S N beş yüz otuz model bir terabaytlık M iki S S D'nin okuma ve yazma sonuçlarına bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Crystal Disk Mark testimiz sonuçlanmış durumda. iki bin dört yüz megabayt bölü saniye okuma, yazma hızına baktığımızda ise bin dokuz yüz seksen megabayt bölü saniye. Bu testle beraber M iki S S D'nin orta segmentte, orta üst segmentte bir S S D olduğunu söyleyebiliriz. Sırada ise oyun testleri var. İlk testimiz God of War.
Ayarlara baktığımızda hızlı bir şekilde görüntü ayarlarımız Full H D çözünürlükte, D L S S'imiz kapalı. Grafiklere baktığımızda ise orijinal ayarlardayız. Hemen hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Dış mekana çıktığımızda anlık F P S şu an yetmişlerde, yetmiş dokuzlarda. R T X üç bin altmışın sıcaklığı yetmiş derecelerde ve kullanımı yüzde seksen ile doksan arasında gidip gelmekte. beş bin altı yüz X'in sıcaklığına baktığımızda ise yetmiş dokuz derecede sabitledi kendini ve kullanımı şu an yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında gidip gelen değerlere sahip. Hızlı bir şekilde teknemize doğru yol alıyoruz. Şu an güzel bir görüntü var God of War'da. Gerçekten anlık olarak doksan F P S'lerdeyiz. Hemen hızlı bir şekilde D L S S'imi aktif hale getirmek istiyorum. Ayarlar kısmından görüntü kısmına geliyoruz ve D L S S'i öncelikle kalite moduna almak istiyorum. Şu an kalite modundayız. Ayarlarımız gene grafik ayarlarımız orijinal olarak belirlendi. Bakalım nasıl bir F P S artışı olacak. Şu an dış mekanda doksan F P S'lere sabitlenmiş durumdayız. Pek aşağısına düşmedi D L S S'i kaliteye aldığımızda. Yine aynı şekilde bu arada gerçekten canavarın görüntüsü çok iyi. Devam ediyoruz. Hemen bu sefer D L S S'imi yine çok fazla uzaklaşmadan, görüntüyü bozmadan performans moduna almak istiyorum. Hatta şöyle ultra performansı alalım. Hemen teste devam ediyoruz. Ultra performansta da görüntü tabii ki de biraz pikselleşti. Ancak F P S olarak çok fark etmediğini söyleyebilirim. Ortalama bir beş altı F P S, yedi F P S aralığında değişmekte. doksan altı doksan yedileri gördük. Şu an daha çok seksenlerde, gene seksen doksanlar arasında gidip geliyor. Aşırı bir F P S artışı söz konusu değil. Tabii ki de ultra performansı aldığımız için biraz daha pikselleşmeler mevcut. yüz F P S'leri görmüş durumdayım demin. Sisteme bir adet daha RAM eklediğinizde, çift kanal yaptığınızda bu F P S değerlerinin çok daha artacağını göreceksiniz. Ortalama olarak bir yüzde on, yüzde on beş kadar fark edecektir. Sıradaki oyun testimiz Red Dead Redemption iki. Grafik ayarlarına baktığımızda Full H D çözünürlükte, tazeleme oranımız yüz kırk dörde ayarlanmış ve grafik ayarlarına baktığımızda ultra ve yüksek ayarlar kullanılmakta. D L S S ayarımız ise şu an kapalı. Oyunun içerisinde bulunan benchmark yardımı ile F P S değerlerine bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Red Dead Redemption ikide şu an kapalı mekanda ortalama anlık olarak yetmiş beş yetmiş altı F P S'lerdeyiz. Dış mekana çıktığımızda ise altmış dokuz yetmiş F P S'lere düştük. R T X üç bin altmışın kullanımına baktığımda yüzde doksan yedilerde, sıcaklığı ise yetmiş üç derecelerde. beş bin altı yüz X'in sıcaklık değeri seksen bir derecede, kullanımı ise yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında gidip gelen değerlere sahip. Binde bir ve yüzde bir F P S değerlerine baktığımızda ise gayet dengeli bir şekilde ilerliyor şu an F P S değerleri. Yani sistemde herhangi bir darboğaz oluşmadığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Şu an anlık olarak altmış dokuz yetmiş F P S'lerdeyiz. Grafik ayarlarının ultra ayarlarda olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Şu an Red Dead Redemption'da altmış F P S ultra ayarlarda bu sistemle beraber akıcı bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Red Dead Redemption benchmark testimiz sonuçlanmış durumda. Oyunun bize vermiş olduğu maksimum F P S seksen iki, ortalama ise altmış dört F P S. Tekrardan aynı ayarlarla beraber D L S S performans modunda bir test daha gerçekleştireceğiz. Bakalım F P S'lerimizde herhangi bir artış olacak mı? Hızlı bir şekilde şöyle tekrardan ultra grafik ayarlarında olduğumuzu göstereyim. Ve D L S S ayarına geldiğimizde ise performansa çekiyoruz. Performansı aldıktan sonra oyundaki benchmark yardımı ile teste tekrardan başlıyoruz. Şu an D L S S performans modunda bu sahnede bile fark yarattı. Şu an anlık olarak seksen iki F P S'lerdeyiz. R T X üç bin altmışın kullanımına baktığımızda ise tekrardan yüzde doksan yedi doksan sekiz aralığında gidip geliyor. Sıcaklık değeri ise yetmiş üç derecelerde. beş bin altı yüz X'in sıcaklık değeri şu an deminki gibi seksen seksen bir derecelerde. Yine aynı şekilde kullanım ise yüzde elli beş yüzde yetmiş aralarında gidip gelmekte. D L S S'i performans moduna almamız bu değerlerde herhangi bir farklılık yaratmamasına rağmen şu an gözle görülür olarak bir F P S artışı söz konusu. Ultra ayarlarda D L S S performans modunda çok ama çok az bir pikselleşme var. Bu da gözünüzü rahatsız edecek veya oyundaki görüntüyü bozabilecek bir seviyede kesinlikle değil. Burada Nvidia D L S S'i gayet güzel bir şekilde optimize etmiş durumda. Red Dead Redemption gibi bir oyunu ultra ayarlarda bu F P S değerlerinde oynamak gerçekten keyifli, kaliteli bir deneyim sizlere vaat ediyor. Ve Red Dead Redemption benchmark testimizin sonuçlarına baktığımızda ise D L S S performans modunda ortalama F P S'imiz yetmiş beş, maksimum doksan altı ve minimum otuz üç F P S'lerdeyiz. Ortalama olarak yüzde on yüzde on beş kadar bir F P S artışının olduğunu belirtmemiz yanlış olmaz. Sıradaki oyun ise yılların eskitememiş olduğu Counter Strike Global Offensive. Görüntü moduna baktığımızda tam ekranda ve Full H D çözünürlükte. Gelişmiş görüntü ayarlarına baktığımızda ayarlarımız yüksek ve çok yüksek olacak şekilde ayarlanmış. Keskinliği yumuşatma modumuz ise dört x'te. Oyunun içerisinde bulunan atölye kısmındaki benchmark yardımı ile F P S değerlerine bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Atölye kısmında bulunan bu test hem ekran kartını hem de işlemciyi zorlayan bir test. Buradaki alacağımız sonuçlar çok ama çok değerli.
Şu an için üç bin altmışın sıcaklığına baktığımızda elli dokuz derecelerde, kullanımına baktığımızda ise yüzde yetmiş bir yetmiş sekiz aralığında gidip geliyor. beş bin altı yüz X'in kullanımı ise yüzde iki, yüzde üç, sıcaklığı ise yetmiş yedi derecelerde. Şu an anlık F P S dört yüz yetmiş altılarda, dört yüz yetmiş beşlerde, beş yüz altı yüzlere kadar çıkmış durumda. Şu an akıcı bir şekilde testimiz devam ediyor. Şu an Counter Strike'daki benchmark testimiz bitmiş durumda. Konsoldan gördüğümüze göre ortalama F P S değerimiz beş yüz yirmi iki olarak belirlenmiş. Afterburner'dan kontrol ettiğimizde ise maksimum F P S yedi yüz seksen iki, ortalama beş yüz elli yedi ve anlık olarak yedi yüz elliler gözükmekte. Gayet güzel, başarılı sonuçlar aldığımızı rahatlıkla belirtebiliriz. Ve son testimizde ise Valorant var. Görüntü modumuz tam ekran ve Full H D olarak ayarlanmış. F P S limitlerimiz sınırsız. Nvidia Reflex düşük gecikme açık artı takviye olacak şekilde ayarlandı. Grafik kalitemize baktığımızda ise oyunun içerisinde bulunan en yüksek ayarlar ve aşağıdaki tüm ayarlarımız açık şekilde ayarlanmış durumda. Oyunun içerisinde bulunan ölüm kalım savaşında hemen testimize başlayacağız. Şu an R T X üç bin altmışın sıcaklık değerine baktığımda altmış dokuz yetmiş derecelerde, kullanımı yüzde altmış ikilerde, anlık F P S'imiz üç yüz yetmiş ile üç yüz elli arasında gidip geliyor ve işlemci sıcaklık değerimiz seksen bir seksen iki derecelerde. Şu an gayet akıcı ve yüksek F P S'te rahat bir şekilde oyunu oynayabiliyorum. Daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi bir RAM daha eklerseniz bu tarz rekabetçi oyunlarda F P S değerlerinizi daha da fazla arttırabilirsiniz. Bunun haricinde bir dereceli oyuna girdiğinizde serverda daha az kişi olacağından yine anlık F P S'iniz daha da artacaktır. Güzel bir vuruş geldi. Bir headshot daha atıyoruz bu arada. Anlık olarak üç yüz elli yedi, üç yüz altmış F P S'ler. Tek kanal RAM kullanmama rağmen hiçbir sorun yaşatmadı Asus R O G bizlere. Gayet akıcı, güzel. beş bin altı yüz X'in neredeyse hiç zorlanmadığını görmekteyiz. yüzde otuz sekizlerde, yüzde kırklarda kullanılıyor. Stok fan ve tek fanlı bir R T X üç bin altmış olmasına rağmen sistem olağan sıcaklık değerlerinde Stabil bir şekilde çalışmakta. Asus R O G G on D K model oyuncu sisteminin oyun ve benchmark testlerini sonuçlandırmış durumdayız. Test değerlerine baktığımızda gayet güzel ve başarılı sonuçlar elde etmiş durumdayız. Sistemi kimler tercih etmeli diye soracak olursanız eğer, kendisini Asus markasına emanet etmek isteyenler tercih etmeli ve endüstriyel işlerinin yanı sıra oyun ihtiyacını da karşılamak isteyenler ve masasında şık ve sade bir kasa arayanlar için güzel bir alternatif olacaktır Asus R O G G on D K modeli. Bugün sizlerle beraber Asus markasına ait R O G G on D K model oyuncu sistemini incelemiş durumdayız. Cihaz ile ilgili farklı sorularınız var ise gamegaraj nokta com ve garajonline nokta com nokta tr üzerinde bulunan canlı destekten bizlerden destek alabilir. Sosyal medya hesaplarımızdan sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilir, kanalımıza abone olabilir ve videomuza yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.